Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hakkında bilmeyen on tane gerçeği böyle açığa çıkaracağım. Beni hiç ama hiç böyle ana sayfası, ana sayfanızı yani gördüyseniz böyle kim lan bu çocuk deyip videoyu yakaladıysanız beni bayağı bir tarayacaksınız yani. Ben kendim, kendim hakkında bildiğim şeyleri söyleyeceğim yani. Kendim hakkında bilmediğim şeyler de var. Ölüyordum. <laughs> Şimdi beni tanıyanlar da daha da iyi bir tanıyacak yani. Anlıyor musunuz? Şimdi bu arada kulaklık mikrofon düştü, kusura kalmayın ses bir gittiyse. Şimdi en sevdiğim renk gençler kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle kırmızı. Niye biliyor musun? Çünkü hem Türk bayrağımızın rengi hem kulaklığımın rengi bakın kırmızı, hem tripodumun rengi. Şimdi e, kırmızı. En sevdiğim film ya da dizi. Gel gel şimdi. E, bir dakika dur. Ha. Çok fazla film izlemem. Hatta hiç film izlemem. Dizilerde de Arka Sokaklar. Yani dizi dediğin kendini kendini sıkmadan izletebilmelidir. Arka Sokaklar'da bunu yapıyor. Bunu bence Mesut Komiser yapıyor. E, dört yok üç ne tür müzikler dinlerim? Ruh halime göre değişir diyebiliriz. dört nasıl giyinirim, o da ruh halime göre değişir diyebiliriz. beş ne tarz oyunlar oynarım? Wolf Team. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Lan Wolf Team tarz oynarım. Bir dakika dur. Durun bekleyin. Wolf Team, C S G O, futbol ve Garten Artes. Bu dörtte hangi kategoride? O kategori. Yani futbol, aksiyon, savaş. Aynen, futbol, aksiyon, savaş. Altı kaç yaşındayım? on iki elli. on iki buçuk. on iki kırk. on iki elli iki. on iki buçuk. <laughs> on iki buçuk yaşındayım. Bitti. <laughs> iki bin yedi Aralık altı doğumluyum. on üçten on üçten bir tık bir tık bir tık bir tık bir tık gitmeye başladım on üçe. yedi telefonumun markasında bunu herkes soruyor. Vodafone Smart Ultra altı. Bakın burada. Seviyorum bu telefonu ya. sekiz bilgisayarın markası ne? Gençler bilgisayar markası H P ya da H P. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ee, orada H P yazıyor. Ama ben H P diye okunuyor galiba. Valla tam olarak bilmiyorum, kusura kalmayın. dokuz nereliyim? Gençler nereliyim söyleyeyim size. Nereliyim? Ciddi anlamda ben de bilmiyorum nereli oldum. Yani annem Güneykentli, babam o başıma ağrı girdi. Annem Güneykentli, babam İslamköylü, ben nereli oluyorum bilmiyorum. İşte bu arada bu videoyu çekmek için yarım saattir uğraşıyorum. Bilginize, onun için emeğimi karşı için like atmayı unutmayın. On, ya bu arada bu telefon niye hala elimde, mesaj da gelmemiş. Niye? Bu arada saat hemen size göstereyim. Saat dokuz buçuk.
Neye göstereyim bilmiyorum bunu. Neyse uzattık. on ve son bilgi, kaç kardeşim? Kaç kardeşiz? <sighs> Yoruldum, yemin ederim yoruldum vallahi ya. Vallahi çok yoruldum ya. Bir tane abim var. Bir tane abim var. Ablam olmasını isterdim. Veya iki tane abim olmasını isterdim. Bir tane ablam, iki ablam veya iki abim olmasını isterim ama bir tane abim var. Keşke ablam olaydı ya. Vallahi abla bence daha iyi abiden. Siz de ne düşündüğünüzü söyleyebilirsiniz. Bence abla agam. Benim hiç ablam olmadı tabii, kuzenlerim falan onlara da benim hiç ablam olmadı yani. Yani abla çok gerek yok ama abla, abla iyidir yani. Abiden iyidir bence bana göre. Bu arada bitti mi? Aynen bitmiş. on tane madde sıra aslında bu buraya bunlar annem bir otuz kırk tane belki çıkar. Ne bileyim, gözüm hangi renk, saçım hangi renk, ne bileyim. Kaç kaç yıldır YouTube'dayım. İşte burada bir sürü bilgi çıkar ama ben böyle on bilgi önemli olan saydım. Göstereyim size. Vallahi çok yoruldum. Hoşça kalın. Şu burada ve burada ya da işte şurada bir yerde çıkan videolara tıklayın. Şuraya tıklayarak kanalıma ama işte ya sağda solda çıkan videolar var ve bir yere tıklayarak kanalıma abone olun. Şuraya tıklayarak farklı videoma gidebilirsiniz. Like, like atmayı unutmayın. Yemeğim kaç için like, yorum efsane olmuş diye. Da zaten da otuz video ne bileyim, geçen videom elli izlendiydi. Bir, bir tane ekliyorum var. üç like var, elli izlenme. Yani iz, izliyorlar ama like ve yorum atmadan geçiyorlar. Böyle bir kitlem var. Yazık, çok yazık bana.